Deprem bölgesinde beş Aralık'ta eğitime başlanacak. Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer, Van'daki okullarla ilgili soruları yanıtladı.
beş Aralık'ta Van'da eğitime başlayacağımızı belirtmiştik. E, bu yapılan e, zaman dilimi, yani bu geçen zaman dilimi içerisinde Van'da eğitimle ilgili gerekli tedbirleri almak için bütün gücümüzle çabalıyoruz. Şimdiye kadar yaptığımız tespitlerde daha çok okullarımızın geçmiş depremde hasar görüp görmediğini tespit ettik ve bunun üzerinden bir değerlendirme yaptık. Ancak şu ana kadar gördüğümüz şekliyle artçı depremler devam ediyor ve ayrıca Van'da referans deprem derecesinin daha yüksek olduğu ifade ediliyor. Biz okullarımızı bu haftadan itibaren Van'da olması muhtemel referans bir deprem karşısında ne kadar güvenli yeniden inceliyoruz. Aletli incelemeler yaptırıyoruz. Okullarımızın güvenliğini tam tespit etmeden kararımızı netleştirmeyeceğiz. O yüzden Van'da şimdiye kadarki yapılan çalışmaları yerinde göreceğiz. Dersliklerimizle ilgili çalışmaların son halini değerlendireceğiz. Öğretmenlerimizin ikametiyle ilgili durumu son halde değerlendireceğiz ve kesin kararımızı Cuma gün vereceğiz. Ancak hemen şunu belirtmeliyim. Biz Van'da her halükarda beş Aralık'ta Van Merkez ve Erciş hariç diğer ilçelerde eğitime başlıyoruz. Bunu kamuoyuna buradan çok açık bir şekilde ifade edebilirim. Tekrarlayayım arzu ediyorsanız.